Herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe'nin Gaziantep deplasmanında 3-2 kaybettiği maçın kısa analiziyle karşınızdayım. Hiç vakit kaybetmeden videoları çok uzun tutmayacağım. Hemen ekranımı paylaşayım. Fenerbahçe'nin deplasmanında 3-2 kaybetti. Fenerbahçe kalede Berke, stoper Akçaran Kim Atilla, solda Osayi, sağda Ferdi, orta ikilide Crespo, Gustavo, hücum hattında Mesut Rossi, ileride Serdar Dursun'la maça başladı. Fenerbahçe bu maçta özellikle Ferdi Rossi ikilisiyle etkili oldu. Crespo hayatının maçını yani tarihin gördüğü en iyi maçlardan birini oynadı. Yani Fenerbahçe tarihinde de en özel maçlardan biri oldu. Maç yani Fenerbahçe dakika ilk 5-10 dakika içinde 2-3 tane pozisyon yakaladı ama değerlendiremedi. Dakika 8'de Gustavo'nun saçma sapan bir pasında topu Figueiredo'dan çekti. Figueiredo orta sahanın bir adım ilerisinden neredeyse gerisini vurdu ve mükemmel bir gol attı. Yani 3 kere vurdu desem bir kere gidecek top. Yani mükemmel gitti. Dakika 30'da Mesut Özil harika bir golle yanıt verdi. Özil bağımsız dedikleri vuruşuyla gol attı. Güzel bir organize atak geldi. Mesut topu atladı. Osayi içeri koşan Mesut'u kaçırdı ve gol geldi. İkinci yarının başında Gaziantepspor 3'e döndü. Dakika 4'te penaltıda Maxim gole tekrar öne geçti Gaziantepspor. Penaltı öncesindeki Gustavo orta sahada yine yavaş kaldı. Arkadan gelen topa bastı. Top açıldı. Figueiredo aldı. Kim gereksiz bir faul yaptı. Free kick kullanıldı. Seken top barajdan çekti. Seken topta Figueiredo topu aldı. Kale arkası dönükken Ferdi gereksiz bir hamleyle yere sürdü. Penaltı verildi ve gol geldi. Dakika golden hemen sonra Berisha ve Selçuk girdi oyuna. Dakika 67'de de içeride cezası dolaşan top cezası yayın açıldı ve Mihail Zayt çok güzel vuruşla maçı 2-2'ye getirdi. Bu ama yetmedi. Dakika 73'te bu sefer Kim Min-jae'nin hatası. Kim Min-jae Atilla atmaya çalışırken yanlış topu ortaya attı. Top Figueiredo'da kaldı. Figueiredo gitti karşı karşıya da golü buldu. Maç 3-2'ye geldi. Daha sonraki dakikalarda bu sefer Atilla bir hata yaptı. Diko karşı karşıya kaçırdı vesaire derken maç bu şekilde bitti. İstatistiklere bakalım. Antep'in 15 şutu var. Fenerbahçe'nin 14 şutu var. Antep 15 şutu 7 isabet sağlamış. Fenerbahçe 14 şutu sadece 4 isabeti var. Antep 4 tane büyük şans yakalıyor. Bir de Figueiredo galiba karşı karşıya kaçırdı maçı hatırlamıyorsam. Maç 2-1 iken kaçırdı. Dönüşünde de bir iki dakikaya gol oldu zaten. 2-2 oldu. Antep 4 büyük şans yakalıyor. İkisini kaçırıyor. Fenerbahçe 2 büyük şans yakalıyor. Birini kaçırıyor. Paslarda Antep 3 pas, Fenerbahçe 596 pas. Yani ciddi bir rakam. %84 isabet. Yani birazcık daha iyi olmalıydı diye düşünüyorum.
Fenerbahçe her fırsat yapmaya devam etti. Hiç akıllanmayacak bir şekilde bu maçtan da puan kaybetmeyi başardı. Tebrik ediyoruz. Yani bu maçta aslında kötü oynamadı. Yani önceki maçlara göre en azından daha iyi oynadı. Ama başta Figueiredo olmak üzere rakip takıma yenildi ama Figueiredo daha çok yenildi. Yani şanssızlık da var. Kabul ediyorum ama ne olursa olsun maçta kaybetmemeliydi diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Video beğenirseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.